Şöyle buraya malzemelerimi hazırladım gördüğünüz gibi. Burada da hamurumuz var. Maya, su, tuz, biraz da sıvı yağ ekleyip normal hamur yoğurdum. Şöyle burada da bir domatesimiz var, maydanoz, soğan. Burada da kapya biberimiz var. Buzluktan çıkarttım. Selamlar, hayırlı günler. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Şöyle şimdi bunları küçük şu blenderim var. Robot mu dersiniz işte, blender mi neyse, her neyse. Onu da şöyle çekeceğim bunları şimdi. Gördüğünüz gibi şöyle küçülttük. Şimdi de soğanımızı çekelim. Lahmacun yapacağız. Lahmacun malzemesi hazırlıyor harcını. Ben fazla elektronik eşyaları fazla sevmediğim için arkadaşlar böyle el blenderı vardı ufak. Hani bunu da kullanmıyorum da dedim bugün kullanayım. Hep rendeliyordum hani domatesimizi falan işte soğanları falan rendeyle yapıyordum. Bugün de böyle bundan dedim çekeyim bakayım olursa. Şöyle maydanozu soğanı beraber çekeceğim. Tek maydanozu atarsam çekmiyor. Valla hamurda hamur makinesi var ama yine de ben elimde yoğuruyorum. El lezzeti başkadır. Şöyle en son domatesimizi de çektik. Maydanoz, soğan, kapya biber, domates hepsini de şöyle el blenderinden çektik. El blenderi, el robotu mudur işte neyse şöyle küçük. Şöyle çekmeli biliyorsunuz. Küçücük bir şey. Ben böyle şeyleri de fazla kullanmıyorum biliyorsunuz. Hep rendeyle falan rendelediğim için ceylanlı şeyleri fazla sevmiyorum. Bu ceylanlı değil, elde hani ipli de arada bir bundan yapıyorum. Şöyle tuzumuzu ekliyorum. Kırmızı toz biber. Biraz ondan ekledim. Şöyle pul biber. 2 çay kaşığı da ondan ekledim. Şöyle karabiberimizi de ekleyelim.
Şöyle domates salçası böyle bol ekleyeceğim. Şöyle 2 kaşık dolu dolu. Bir kaşık da biber salçası ekleyeceğim. Şöyle yeterli bu kadar. Kıymamızın buzu açılsın. Şimdi hepsini beraber karıştıracağım. Şöyle salatamızı da yaptık. Hazır dursun kenarda. Daha malzemesini eklemedim. Hani yağsını işte tuzunu falan. Böyle kenarda beklesin. Şöyle kıymamız da eridi. Onu da ekliyorum. Şimdi karıştıracağım hepsini beraber. Şöyle güzelce karıştırdım. Biraz da sıvı yağ ekledim. Kıyma biraz yağsız geldi bana. Yani lahmacunu yağlı kıymayla yaptığın zaman çok güzel oluyor. Ama yağsız oldu muydu hani fazla tadı da olmuyor gibi, hem de kuruyor lahmacunlar. Ben biraz sıvı yağ ekledim. Kıyma biraz yağsız geldi bana. Öyle şimdi hemen şöyle bezelerimizi alacağım. Ve büyük yapmayacağım. Yani büyük dediğim hani kalın yapmayacağım, ince olacak. Şöyle ince ince, hamuru ince olsun. Hani yanına ayran yapmadım. Tek gördüğünüz gibi salata yaptım. Şalgam var, şalgamla iyi gider dediler. Onun için ayran yapmadım. Ayran olsa daha iyi olur da şalgamı seviyorlar. Acılı acılı. Şöyle makineyi de çıkarttım, gözüküyor mu? Şöyle. Burada makine ısınıyor. Şimdi açmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bezelerimi biraz geri çekeyim de. Şöyle hemen açtım.
Allah malzeme de iç harcı da çok olmuş, bayağı olmuş ama hani iç harcın da böyle lahmacunun içinde çok olmasını istiyorlar. Şöyle dolu dolu olsun istemiyorlar. Böyle yeterli. Gördüğünüz gibi. Hemen makinemizi alacağım. Daha tam ısınmamış makine de. Şöyle lahmacunumuz pişti. Duman üstünde. Şimdi hemen içine bir tane daha makinenin aldım. Şöyle çabuk çabuk hemen o pişene kadar öbürlerini de açayım. Sıcak sıcak hemen ev halkına götürelim. Hamur çok ince oldu bak. Şöyle. Bir kişi 3-4 tane tüketebilir. Şöyle lahmacunlar pişti. Şöyle çok güzel piştiler. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Ben videomu burada sonlandırayım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Videolarımı da izleyip beğeni, yorum yaparsanız, yorumları da beğenirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.